Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi lan? Ha, Roblox nasıl açılır ama bilgisayardan gösteriyorum. İlk önce bu Microsoft Store'a giriyorsunuz buraya. Roblox yazıyorsunuz. Buradan bir Roblox yüklemeniz lazım ama Roblox Player de olur. Ondan sonra buraya gelip VPN Planet yazıyorsunuz. Ve bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirin. Ondan sonra bunu böyle açıyorsunuz. Açılırsa. Niye açılmadı? Ne açılıyor? Tabi biraz uzun sürüyor açılması. Bu video kısa olacak. Aman onunla uğraşıyorum, şunu açacağım. Burada bakın, size evet diyeceksiniz. Ve size VPN Planet'i açıyor. Burada şunu tıklıyorsunuz. Bu sürücü yazılımını yükleme. Ona tıklıyorsunuz. Kurulum hatası veriyor bende. Ondan sonra açılıyor. Bakın. Böyle. Ondan sonra buradan birisini seçiyorsunuz. Ben Amerika'yı seçeceğim. Amerika'yı seçtim. Bağlan diyorum. Bağlanıyor. Bu arada hiçbir virüs yoktur. Ve bunu sadece Windows'ta yapabiliyor olmanız lazım. Yani ben sadece bunu Windows'ta yapabildiğimizi biliyorum. Bakın. Bu bağlan yeri bağlantıyı kesme olması lazım. Yani kırmızı olursa bağlandı. Roblox'a girebilirsiniz. Mesela bak, iki hesaptan da oynayabilirim. Aynen. Değil yani. Ve ben size mouse'umu da göstereyim. Açtım. Böyle. Bu arada biraz sesim kötü gelebilir. Hastayım biraz. Arkadaşlar bunu ben telefon tablette de olmasını göstereceğim. iPhone'larda olmuyor ama telefon tablette de Android falan APK yüklenenlerde oluyor. Aha bakın. Şu an oldu. Ha, dondu. Şimdi Roblox'a giriyorum. Ama arkadaşlar bunu istiyorsanız şu an kapatabilirsiniz. Kapattım. İzleyin. Açılıyor. Tabii ben hesabımı bağlayıp oynamıştım.